Köfte kokuları arasında kitap fuarı yapılıyordu. Şimdi daha medeni. İmamoğlu hapiste. Dolayısıyla baltaları biz hapiste olduğu bir, bir insan hapisteyken baltaları gömeriz.
Bugün çok heyecanlı gördüm sizi.
Yok, mutlu. Yani heyecan şöyle. E, çok e, çeşitli okurlarla karşılaştık. Mesela e, gencecik kızlar beni tanımıyorlar. E, ama onlarla edebiyat sohbeti yap, yaptık. Mesela e, ben bir tanesi Sait Faik'le tanıştırdım. E, birini e, Melih Cevdet'le tanıştırdım. Şimdi burada beni tanımadan, hani siyasal kimliğimi bilmeden gelen çocuklar beni çok mutlu etti. Kendi kitaplarımı önermiyorum. Evet. Çünkü onları zamanla keşfederler. Ama iyi edebiyata yönlendirmek beni heyecanlandırdı. Öte taraftan eskiden sadece televizyondan tanıyan okur artık başka bir yere döndü. Benim edebi kimliğimi, felsefe meselelerini biliyorlar. E, beni okumuş okurla karşılaşmak heyecan verici.
Evet.
E, burada böyle bir iklim oldu. Bursa değişti. Bursa'nın havası değişti. Yani bunu şey belediye başkanı anlamında demiyorum. Köfte kokuları arasında kitap fuarı yapılıyordu. Şimdi daha medeni.
Evet.
E bundan da memnunum. Benim Bursa'da çok ciddi bir okur kitlem var. E, ikinci defa bir ay e, arayla geldim. Vallahi çok mutluyum. E, bir buçuk ay sonra yine davet aldım. Yine geleceğim. Bursa'nın yeşil Bursa olmasını, Bursa'nın yeniden entelektüel bir kent olmasını, Bursa'nın böyle e, burası nasıl bir şehirdir e, duygusunu taşımadan benim bildiğim, çocukluğumda bildiğim e, Bursa'ya dönüşünü umut ediyorum. Daha doğrusu ileri gidişini umut ediyorum. Ondan da mutluyum.
Evet. Son günleri de size soralım. Gündemi biliyorsunuz siz de. Ta, e, sizin e, videolarınız da var, izliyoruz. C H P'yi çok eleştiriyorsunuz. Özgür Özel'i eleştiriyorsunuz. E, İmamoğlu hakkında ne konuşacaksınız onu da sorayım.
Şöyle, İmamoğlu hapiste. Dolayısıyla baltaları biz hapiste olduğu bir, bir insan hapisteyken baltaları gömeriz. Çünkü dışarıda olan bir insan eleştirilir. İçeride olan bir insana e, bunu yapmak e, ahlaksızlık olur. Fakat benim temel eleştirim Özgür Özel'in yumuşama dönemine yönelikti.
Evet.
Şimdi yumuşama bittikten sonra hakiki muhalefet yaptığı zaman başka bir tablo oldu da benim açımdan soru şu: ya niye bu kadar geç kaldık? Niye bu kadar toplum başka bir noktaya geldi? Ben buna bakıyorum.
Evet.
O yüzden e, kendi payıma aydınlanmacı, e, sınıf bilincine e, sahip, düşünsel erginliği olmuş insanların e, yine C H P'li olabilirler ama sorarak C H P'li olsunlar, teslim olarak olsunlar istemem. Yani mesela C H P ya da Türkiye'deki e, herkes, cumhuriyetçiler laiklik demeli. Yani laiklik demek bir dönem suç gibiydi. Sen laiklik demiyorsan e, ne diyeceksin? Cumhuriyetçiyim, laikliyim. E, laiklik benim için çok önemli. Benim için çok önemli. Aydınlanmacıyım, bilimden yanayım. E, dolayısıyla bunları söylüyorum. Meseleye de böyle bakıyorum açıkçası.
Teşekkür ederim.
Ben teşekkür ederim.